Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizler birlikte gel bakalım. Bu tavşanımızı gördüğünüz üzere önceki videomda bu tavşanı, bu tatlı tipi göstermemiştim. Ee, yani çünkü Minecraft videosu çektiğim o kamerayı da açmayı da bulamadım, gösteremedim. Koşturup koşturup duruyordu burada dün. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte onu göster. Aa, dur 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 kaçma gel. İsmi arkadaşlar Ponçik. Bis Bismillah dur dur dur. Arkadaşlar ismi Ponçik. Kaç aylık daha ne kadar bilmiyorum. Süt ayını geçti ve arkadaşlar kendisi kız, dişi. Dişi çok tatlı, minnoş, pamuk gibi bir e, tatlı. Tatlım, aşkım, aşkım. Bak, bak, bak arkadaşlar bak. Çok tatlısın sen. Arkadaşlar dikkat edin de ısırmasın. Çünkü e, tavşanlar çok yalıyor. Yalayınca da bazen kendi tutamıyorlar, ısırıyorlar. Niye böyle yapıyorsun? Niye? Kaçıyor arkadaşlar benden. Kaçtı gene. Kaçtı. Niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun mesela sen şimdi? Kaçıyor, kaçıyor, gidiyor. Neyse arkadaşlar gördüğünüz üzere bu tavşan e, e, mesela tavşanın biraz özelliklerinden bahsedelim. Tavşan mesela dişlerini gıcırdadığında, e, gıcırdattığında mesela severken gıcırdattığında e, tavşana tavşan o yaptığınız şeyden hoşlanıyor demektir. Mesela e, ne yapıyorsunuz? Şu an mesela hoşlanıyordur demektir. Veya e, arkadaşlar sevmiyor anlamına veya canı acıyor anlamına getirdiğinde mesela bıraktınız ya, tavşan dişlerini gıcırdattığında e, tavşanın e, hoşlanmadığını veya e, e, bedeninin kendi canının acıdığını gösteriyor demektir. Yani bıraktığınızda mesela böyle tatlı bir tipi bırakamazsınız. <laughs> Ama hayır. Ama hayır. Bakın arkadaşlar, bakın bakın. <laughs> Ne kadar tatlısın sen. Arkadaşlar gördüğünüz üzere tavşan kaçıyor. Kaçma aşkım. Kaçma kaçma. Gel gel gel. Kaçıyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. E, tavşan kaç aylık? Ne kadar? Hiç bilmiyorum. Ablamın tav- tavşanı ama ismi Ponçik. Ya Ponçik diye isim mi olur ya? Ponçik diye isim mi olur ya? Bir iki tane ikincisi de gelecek arkadaşlar. İki diyorum, böyle gösteriyorum. İşte bu da benim kafam, beynim.
Neyse arkadaşlar ciddi oluyoruz ve e, arkadaşlar şimdi gel. Gel buraya. Nasıl çağrılır da hiç bilmiyorum biliyor musunuz tavşan. Köyde yaşıyorum ama bilmiyorum tavşanın nasıl ya, yaş, e, şey olacağını. Hiç tavşanımız olmadı ki önceden daha. Şimdi arkadaşlar ben buna hiç yemek vermedim. Yemek vereyim. Ondan sonra da ikinci video, ikinci video gelecek bundan sonra. Şşt. Arkadaşlar bu e, tuvaletini e, alıştırmanız gerekiyor aslında. Her tarafı çişini yapar bu. Şimdi gel bakalım. Gel dur tutamadım. Allah kaçıyor. Arkamdan kaçıyor. Bu tatlı tipi şimdi. Çok tatlı. Çok tatlısın sen. Çok tatlı bir tipi. Arkadaşlar şimdi bu tatlı tipi. Işığı da açalım mı? Bu tatlı tipi. Şimdi e, şey getireceğiz. Yalnız sen olmazsın burada. Seni ben koyayım. Ben de buna yemeğini vereyim ve ikinci videoda, bundan sonraki <laughs> ikinci videoda birlikte çok şey olacak. Arkadaşlar buna saman maman verin. Ondan sonra arkadaşlar buna bir sürü şey verin. Verin de verin arkadaşlar. Çünkü bu bu çok yaramaz. Çok yaramaz. Ponçik. Bunu arkadaşlar en uygun e, isim mesela Pamuk Prenses. Kız olduğu için yani Pamuk. Yani öyle isimler. Ama yani ablam gitti ne koydu? Ponçik koydu. Bize danışmadan, bize sormadan, bize danışmadan sormadan Ponçik koydu. O yüzden ee, ben ona Pamuk Prenses diyeceğim. Bizim orada koymuşum. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bundan sonraki ikinci videoda çok güzel olacak. Hepinizi ikinci videoma bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Bay bay.